Herkese selam, merhabalar sevgili terazi burçları. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz. Bugün 14-20 Ağustos haftalık kahve bakımlarıma sizlerle beraber devam ediyorum. Tüm güzel terazi burçlarına güzel bir hafta diliyorum. Bakalım bakalım neler var. <laughs> Şimdi arkadaşlar bu kısım sizi üzmesin. Çünkü bu bir göz nazar değil. Bu ne biliyor musunuz? Bir şey yapmak istiyorsunuz. Bir proje geliştiriyor olabilirsiniz. Bir plan yapıyor olabilirsiniz. Aile bireylerine söylediniz, söylemediniz, söylediniz, anlamadılar. Laf arasında geçiştirildi istekleriniz. Bir şey yapacaksınız. Ya şans yüzünüze gülmüyor ya bir böyle ortaya istediğiniz gibi bir ürün çıkaramıyorsunuz. İstediğiniz gibi bir böyle terazi burcu yıldız patlaması gibi bir şey yapamıyorsunuz muhtemelen. Çünkü içinizde o kadar çok şey kalmış ki belki aşktır, platoniksiniz, bu yüzden ifade edemiyorsunuz kendinizi. Çok böyle içinizde kalmış bazı şeyler. Ukdeleriniz olabilir dediğim gibi. Yani çıkamayan, istediğiniz gibi olmayan bir şeyler var şu anda. Ve bu hafta bunun çıkıyor olması, şu görüntünün varlığı şunu söyler. Sen sıkılmışsın, bak karanlıkta kalmışsın. Senin bu karanlıktan kurtulman için bu içindeki şeyin ortaya çıkması gerekiyor. Evet, zaten sen de biliyorsun bunu. Ve bu hafta az çok bunu hem insanlara gösterebiliyorsun, bir şey yapacaksan yapıyorsun. Önceden kendini dinletemedin, sıkıldın sıkıldın, için şişti. Şimdi kendini dinletmeye başlıyorsun. Seni dinliyorlar, seni anlıyorlar. Sen bir şey yapacaksan zaten bu haftayla beraber yapıyorsun. Sürece gireceksen de giriyorsun. En azından şu var, başlıyorsun ve bu konuda da bak için eskisine göre daha rahat görünüyor. Ve sanki bazı insanlara imrenmiş gibisin. Yani o insanlar yapıyor, ben niye yapamıyorum? İşte herkes aşk yaşıyor, ben yaşayamıyorum. Herkesin çocuğu var, benim niye yok? Yani böyle işte ben de o kişiler kervanına katılmak istiyorum şeklinde bir durumunuz var. Bununla alakalı bakın o bu işi yapan, işte imrendiğiniz, ay ne kadar güzel yapıyorlar, ne kadar güzel şeyler var hayatlarında dediğiniz insanlardan bir tanesi olmak için sanki sizler harekete geçiyorsunuz ve bu güzel kervana katılanlardan bir tanesi siz olabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi zaten totalde baktığımızda güzel bir U harfi var. Belki de terazi burçlarının muhteşem dönüşü diyebiliriz bunun için. Neden olmasın, değil mi? Şurada güzel bir hilaliniz var sevgili arkadaşlar. Bu hem işlerinizin, güçlerinizin aydınlanması hem de tepede olduğu için yeni başlangıçlardan öte şunu getiriyor. Dipte olduğu zaman bakın yeni başlangıçken tepede olduğu zaman mutluluğu, huzuru, rahat etmeyi, korkularınız varsa korkulardan arınmayı, korktuğunuz insanlar, durumlar varsa bu korkulardan ya kurtulursunuz ya da bu korkuların üstesinden gelirsiniz. Aldığınız sonuçlar sizi mutlu eder. Böylelikle de korktuğunuz şeylerden hani emin olursunuz. Ben hani korkmadığımdan artık eminim, bir sıkıntım yok der geçersiniz. Bu şekildeki mutlulukları beraberinde getiriyor. Ev hane halkı burada söz konusu. Ev hane halkı ile ilgili güzel mutluluklar var. Ellerinizi çok fazla yerlere uzatıyorsunuz arkadaşlar. Birazcık maddi anlamda harcamalarınıza ve ilerleyişinize dikkat etmenizde fayda var. Şurada uzun bir çizgi var. Muhtemelen kendinize bir yol yön tayin etmişsiniz ya da hanedeki bir kişi olabilir. Bu kişinin arkadaşlar sınırların ötesine doğru bakın bir geçmesi ve işini çok hızlı bir şekilde, işte bu şehir dışı olabilir, yurt dışı olabilir. Bu alanlarda siz olabilirsiniz tabii ki ama aile bireyleri de yine söz konusu. Buralarda bakın elde edeceğiniz güzel sonuçlarınız, farklı yer değişimleriniz görünüyor. Şurada arkadaşlar ufak bir göz var ama çok da böyle belli değil. Demek ki hemen böyle dibinizde sizi her gün gören biri değil de daha çok görüşmediğiniz, konuşmadığınız insanların hala sizi unutamam. Bir laf söylemişsinizdir, unutamıyorlardır. Bir hareketiniz vardır, unutamıyorlardır ve habire sizi konuşuyorlardır. Biraz daha böyle bir göz olarak görüyorum. Adında soyadında P, H, N harfi tanıdığınız bir kişi varsa arkadaşlar bu kişilere çok destek vermişsiniz ve verdiğiniz desteği, bakın destek vermişsiniz, sizden giden bir destek bugün için onlardan size yine gelen maddi manevi güzel bir desteğiniz var. Burada şu kısımlar size biraz ilginç gelmiş olabilir çünkü böyle sivri sivri uzanan durumlar var. Sizlerin var mı tanıdığınız güneş yükselen ay burcu yengeç olan bir tanıdığınız ya da bir balık burcu tanıdığınız, bakın içinde bir balık da var çünkü. Bu iki burçtan tanıdığınız kim ya da kimler varsa bu kişilerle beraber arkadaşlar bir mutluluk durumunuz söz konusu. Bir işe girişme durumları ve genel olarak geleceğinizi etkileyen bazı haberleri beraber bekliyorsunuz. Bakın bu kişilerle beraber bir haber, haberci ve üstünde gelen paradır, haberdir, sonuçtur. Bakın beraber bekliyorsunuz ve size tek bir yerden değil de sanki iki yerden, üç yerden bir haber gelme durumu var. Bu kişilerle bir şeyler sanki böyle planlıyor olabilirsiniz. Ya da diyeceksiniz evet bu insan benim hanemden bir insan ve bu kişinin beklediği şey beni, benim beklediğim şey de onu etkileyecek tabii ki diyebilirsiniz, olabilir. Şimdi devam ediyorum. Şurada arkadaşlar gizlenmiş bir fare var. Umarım görünüyordur. Bakın fare şurada. Böyle bir o arkaya doğru genişleyen böyle lav fareleri var ya. Aynı onun gibi bir görüntü var. Yani çok şuralarda kuyruğu falan görünüyor. Biraz saklanmış gibi bir görüntüsü var aslına bakarsanız. Bu arkadaşlar hırsızdır ve hırsız bir duvara çarpıyor. Hırsız evet gerçekten daha önceden malınızı mülkünüzü çalmış, size maddi zarar vermiş insanlardır. Bu bir. İkincisi arkadaşlar emek hırsızlığı. Böyle bir şeye maruz kaldıysanız bu alanda o farelerin duvara toslama durumları söz konusu ve tabii ki yani bu ilahi anlamı bir yandan geçtiğimizde ya da fiziki anlamdaki hırsızlıkları oyalama değil mi, zamanınızın çalınması, bunları da geçtiğimiz zaman bize şöyle bir durum daha veriyor. Bir kişinin sizinle ilgili ya da ailenizle ilgili çok yoğun bir araştırma yapması. Belki biriyle evleneceksiniz, bir ilişki yuva kuracaksınız. Karşı taraf sizi çok fazla esnafa, ailenizi oraya buraya soruşturup sizi çok böyle detaylı araştırıyor olabilir. Bir kişi var belki sizi ya da Ailenizi merak ediyor. Bu yüzden sizi araştırıyor olabilir. İş başvurusu yaptığınız belki de bu yüzden hani size çok fazla sormadan sizin hakkınızda bir araştırma içerisinde bulunabilir. Böyle bir durum görünüyor. Böyle araştırmaları da beraberinde getirir. Ama dediğim gibi özellikle böyle maddi manevi hırsızlık bir şey olduğu zaman da bu kişilerin duvara toslaması ya da bu kişilerin bulunması anlamına geliyor. Bu kişilerin siz duvara tosladığında illaki mahkemeye çıkacak şeklinde değil. Bunları karşı taraf sağlık anlamında yaşar mesela. Akrabanız size maddi anlamda zarar vermiştir. Duvara toslaması onu sağlık alanında etkiler. Siz de bunun haberini alırsınız gibi bir durum. Burada çok sabırla yönettiğiniz bir iş var. Burayı arkadaşlar böyle gözünüz gibi sanki koruyorsunuz. Çok büyük bir emek verdiğinizi söyleyebilirim. Arkadaşlar ya burası size bir telefon açtırtacak, birisi sizi arayabilir yaptığınız iş güçle alakalı olarak işte ortaklık teklif edebilir. Böyle bir olayınız var. Ya da arkadaşlar şu anda ilgilendiğiniz, uğraştığınız şey size bir koltuk verebilir. Bu koltuğa binip bir yerlere de gidebilirsiniz. Bu koltuk size iş anlamında ya da birinin gönlüne taht kurma anlamında bir yer, bir konum verme durumu söz konusu. Burada bir P, U, Y harfleri görünüyor. Eğer sizlerin adında soyadında bu harfler varsa ya da hanenizde, çevrenizdeki bir kadının adında soyadında, çürük tavuktan dolayı böyle bir harf varsa arkadaşlar özellikle de ayın 17'si tabii ki bu haftaya denk geliyor ve ayın 27'si ki onun haricinde de 17'si ile 27'si arasındaki o 10 günlük süreç içerisinde beraber çok sert, çok keskin bazı kararlar verdiğinizi, ikinizin de çıkarlarının aslında ortak olduğunu fark edebilirsiniz. Bu arkadaşlar sağlık konusunda kalbinize, midenize ve bu alt taraf diyeceğim, oralara birazcık dikkat edin. Ağrılarınız olabilir, yumurtalıklarla ilgili bir problem keza olabilir. Çok fazla sağlık olaylarına girmek istemiyorum. Birazcık ağrılarınız olabilir. Yediklerinizden, içtiklerinizden aşırı kahve tüketimi değil mi? Bunlar mideniz mesela bilmediğiniz şey yersiniz. Karnınız ağrır. Biraz mideyi bozabilirsiniz. Böyle bir olay görünüyor. Çok böyle kalıplarını yıkıp da geçemediğiniz bazı insanlar görünüyor sevgili arkadaşlar. Bu kişiyle ya da bu kişilerle zor da olsa bir anlaşma yapabilirsiniz. Belki kayınvalideniz, kayınpederiniz, eşiniz, aile bireyleri, iş yerinden birisi asla kararlarını değiştirmiyor. Belki evladınız asla sözünüz yani geçmiyor, ulaşamıyorsunuz karşı tarafa. Bu dönemde karşı tarafın sizi biraz daha anladığını fark edebilirsiniz. Aa evet, bak beni anlıyor bu karşımdaki insan. Benim dediğime geldi diyebilirsiniz. Genel olarak bakın hafta sizin istediklerinizi yapmanız, kendinize bu kuvveti bulabiliyor olmanız, insanlara bir şeyleri anlatmanız ve insanların sizi az çok anlaması. Yani sanki çok fazla, çok böyle karışık şeyler varmış gibi de dursa aslında sizin hayatınızda biraz daha anlaşılmak da önemli. Anlaşıldığınız zaman satış da yaparsınız. Anlaşıldığınız zaman ilişkileriniz de güzel olur. İşe girecekseniz zaten anlaşıldığınız için ona da girersiniz. Bakın birçok konu aslında ya da birçok kapı diyelim size bu şekilde bir açılma durumu olabilir.
Bazı konularda üzüntüler yaşamışsınız ama sağ tarafta görünüyor. Bu şöyle bir durumdur arkadaşlar. Yani çocuğunuz evlenir, memnun olursunuz ama bir yandan da gittiği için üzülürsünüz. Bir şey almak için para harcarsınız. Aldığınız için memnunsunuzdur ama paranız gittiği için üzülürsünüz. Sizde de sanki böyle bir olay var bu hafta. Hem mutlusunuz hem değilsiniz. Yani böyle bir olay. Haydi bakalım. Niyetinizi tuttuysanız şöyle bir çevireyim. Geriye kalan yerler genel olarak böyle çok fazla konuşmaların olduğu kısımdır. Normalde çok fazla böyle konuşayım, boş boş konuşayım diyen insanlar değilsinizdir. Ama bu hafta birazcık fazla konuşmalar var. Yani siz de çok konuşuyorsunuz. Etrafınızdaki insanlar da çok fazla konuşuyorlar. 5 dakika önce siyaset konuşurken 5 dakika sonra sağlık alanından bir konuşma. Yani bütün konularda çok fazla fikir beyanı var. Hani o kadar detaya girmek istemedim. Arkadaşlar niyetinize baktığında niyetiniz güzel. Her ne kadar ortada dursa da yani aile için mi niyet ediyorum yoksa kendim için mi diye baktığımızda biraz daha niyet ettiğiniz şeyler her ne kadar aile, işte dostlarım, yakın çevrem de deseniz demek ki asıl başta önemli olan ben. Ben ne istiyorum, ben ne düşünüyorum şeklinde olabilir. Ve gördüğünüz gibi burada güzel bir hilaliniz var. İşte tepede olduğu zaman mutluluğu, burada olduğu zaman da yeni başlangıçları getiriyor. Tabii ki daha önceden bir kırılma yaşadığınız, sıkıntı yaşadığınız, işte daha önceden evlenmişsinizdir, problem olmuştur. Şimdi yeni bir evlilik olabilir. İş alanında sıkıntı yaşamışsınızdır, eğitimde sıkıntı yaşamışsınızdır. Sizin için bu konularda yine özellikle de bu konularda daha önceden sıkıntı yaşadığınız iş, aşk, ilişki ve benzeri konularda bu dönemde bir başlangıç olması daha da kuvvetle muhtemeldir diyebilirim. Benim söyleyeceklerim sevgili arkadaşlar sizler için bu şekilde. Hepinize hayırlı uğurlu mutlu bir 14-20 Ağustos haftası diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma da abone olmayı, güzel yorumlarınızı yorumlar kısmına yazmayı ve beğeni tuşuna basmayı da unutmazsanız çok çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlarım. Bay bay.